Merhaba arkadaşlar, bugün size efsane bir yöntemle geldim. Bu yöntemle hiçbir kimyasal madde kullanmadan lavabonuzu bir dakika içinde kolaylıkla açabileceksiniz. Hadi hep birlikte video geçelim. Öncelikle bir miktar limon tuzu kullanıyoruz. Ardından bu limon tuzunun üzerine bir miktar karbonat ekliyoruz. Zaten limon tuzu ve karbonat birleştiği zaman ortaya çıkan tepkimeyi siz de görebilirsiniz. Ardından üzerine bir bardak beyaz sirke döküyoruz. Bu işlem lavabonuzdaki aynı zamanda kötü kokuları da ortadan kaldırıyor. Siz de lavabonun nasıl açıldığını görebilirsiniz. Daha sonra üzerine kaynamış su ekliyoruz ve bu şekilde lavabomuzdaki bütün pislikler e, gidiyor ve lavabomuz eskisi gibi e, çok rahat bir şekilde akar hale geliyor. İşte bu şekilde e, hem lavabomuzun gideri temizlenmiş oluyor ve suyun nasıl kolay bir şekilde aktığını görebilirsiniz. Siz de e, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.